Babası vefat etti. Bu ikindi de gömdük yani. Hollanda'dan gelmiş. Ablasına şaka yapıyor. Abi içerideler. Babası gömüldü ha ikindi de. Akşam kılındıktan sonra ta eve gittik yani. İçin derste uyanır mı? Babayı eliyle indirmiş uyanmamış da sohbette uyanır mı? Neyle uyanır? Varyozu kafasına yediği zaman men rabbuke dendiği zaman uyanır. Zannediyorum ki musallada bile uyanmaz. Ama öyle uyandırırlar ki o zebaniler. Ey kalk bakalım. Kalk bakalım. Uyuma dönemi geçti. Gel bakalım. Vay. Vay vay ama bir daha ezeli ve ebedi. Cehennem olur ama çekilir. Ama ezeli ve ebedi oluşu çekilmez. Bak. Bu oda olsa ışık yanıyor. Acıkma yok. Azotu alıyorsun. Işık yanıyor. Karanlıkta da değilsin. Başka ne? Bir, bir şey söyleyeyim bana, koyalım. Koltuk da koyduk. Yatabiliyor. Ezeli ve ebedi odadasın. Hiçbir iş yapmayacaksın. Hep oturacaksın. Ve kafan çalışıyor. Hayalin gidiyor. Acaba onu yap. Kafan, bu sonsuz böyle odada kalınır mı? Azap yok ha. Hiçbir dert vermiyoruz sana. Hiçbir yerin ağrımıyor. Hele bir tane dişçi gelse. Devamlı dişini delse devamlı. Sinir iptal olmadan. Dişini deldiği bağırıyorsun. Çünkü bağlısın her tarafa. Ondan sonra öteki dişine bunu yaparken bu diş hemen canlanıyor. Sonsuz dişçi senin dilini delse, dişini delse. Sonsuz jiletlerle doğransan gıdım gıdım. Ha bunlar dünyevi şey ya. Bunlar hiç alakası yok. Hiç ahiretle alakası. Çünkü neyi düşünürseniz diyor cehennem değildir. Yani değmez yani. E niye zikrediyorsun? Kör hissiyat bundan anlıyor. Ne namussuzdur biliyor musunuz? Sizde yoktur inşallah.